Agromec motorlu tırpanımızın balata sökümünü göstereceğiz. Sırt ve yan modellerimizde değişiklik yoktur. Sadece şu ön taraftaki aparat farklıdır. dört tane civatayı söktüğünüz zaman aynı bu şekilde meydana çıkar. Balatayı sökmeden önce sökül, sökülmesi gereken yerler mevcuttur. bir. Hava filtre kapağını sökmemiz gerekir. Karbüratörümüzü söküp ondan sonra üst kaportamızı söküp en son balata sökme işlemi yapacağız. Kaportamızı söktükten sonra gördüğünüz gibi komple çıplak oldu. Balatamızı sökmeden önce gördüğünüz gibi volandı şuradaki elektronik bobin arasına bir miktar mesafe bırakıyoruz. Araya bir tornavida yardımıyla sıkıştırıyoruz. Dönmemesi içindir. Ondan sonra on yedi anahtarınız ya da lokmanız varsa buradaki iki civatayı sök-, sökeceksiniz. Evet, vidalarımızı tamamen söktükten sonra aynı şekilde alıyoruz. Gördüğünüz gibi balata arka tarafında mevcutta bulunan iki tane pul. Balata, burgulu pul, balata saplaması. Bunların hepsinin ayrı bir görevi vardır. Burgulu pul balatanın titreşim ses yapmamasını sağlar. Arkasındaki pullar da volanttaki cıvata yerleri ezilmesin diye işe yarar. Tekrardan takarken aynı şekilde söktüğümüz şekilde yerine takıyoruz.
Balatamızın cıvataların boşluğunu aldığımız zaman az önceki burada kitleme olayını bu sefer arka tarafta yapıyoruz. Volantın kalın kısmının arasına sokuyoruz. Pervane aralığına sokmaya özen gösteriniz. Eğer pervane aralığını ince olan yerlere sokarsanız kırılabilir. Balata değişim işimiz tamamdır. Şu şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Ondan sonra yerin kaportayı takmadan önce ilk önce buji kepini çıkartırsanız daha rahatlıkla takabilirsiniz yerine. Takarken mutlaka yuva kısımlarının oturduğuna dikkat edin. Kablolar sıkışmasın. Kendi yerini bulduğu an hemen oturur. Ondan sonra söktüğümüz olan bütün cıvataları aynı şekilde yerine takıyoruz.